Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da minişler araba kazası. İyi seyirler diliyorum. Ve bunda fazla uzatmadan videomuza dönebiliyoruz. Ay sabah olmuş. Çok neşeliyim. Ben erkek arkadaşımı görmeye gidiyorum. Yatağımı düzelttim. Hmm, bari biraz oturayım. Hem vakti var. Karnım çok güzel. Kızım bak. Canım yavrucağım. Karnın aç değilse ben ne yapayım şimdi? Yine de yiyeceksin, büyüyeceksin. Ya anne, koca on dört yaşında kız oldum ya. Aman on sekiz yaşında kız oldum. Sen hala bana bebek muamelesi yaptırıyorsun ya. Ben anlamam kızım. Hemen elini yüzünü yıkıyorsun ve hemen kahvaltı masasına geliyorsun ve kahvaltını ediyorsun. Anlaştık mı? Üf, tamam anne ya. Teşekkür ederim. Ay o neydi? Aman boşver. Ay ben de elimi yüzümü yıkayayım. Aa, burası mutfak. Elimi yüzümü yıkadım, kahvaltımı ettim. Şimdi de erkek arkadaşımı görmeye gidiyorum. Kapı bu tarafta. Aa, kırmızı ışık yandıralım. Wow! Uh! Olamaz. Eyvah. İyi misin? İyi misin? Hemen aramalı. Ay keşke mesajlaşmasaydım. Benimkiydi değil mi? Tamam. Ee, evet, yanlışlıkla birisine mesajlaşırken çarptım. Hmm. Gelip hemen onu hastaneye götürmenizi istiyorum. Olur mu? Tamam. Çabuk gelin. Sanırım komada. Evet, komada. Dur bakayım. Ah. Bakalım bakalım. Ay aynen komadaymış. Büyüteçle baktım.
Biz geldik. Evet. Ee, hasta nerede? Burada işte. Aa, hakikaten komaya girmiş. Hadi ben onu götürüyorum arkamda. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bugünlük bu kadar. Ee, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.